Yavuz Sultan Selim Han mizaç itibariyle asabi bir insan. Fakat bu asabiliği doğrular için, güzeller için, iyiler için efendim geçmez. Yanlış için, haksızlık için, cehalet için. Nitekim çok kısa süren saltanatı ki toplam 8 yıldır. Dikkat ederseniz İstanbul'da hemen hemen her padişahın yaptırdığı en az bir cami vardır. Çok yaptıranlar da var. Mesela 3. Mustafa'nın 5 tane camisi var. 2. Mahmud'un 3-4 tane var. Diğerleri de öyle. En az bir tane var hepsinin. Yavuz'un camisi yok. Çünkü İstanbul'da cami yaptırmaya vakit bulamadı. Bütün ömrü seferlerde geçti. Evet, evet. Efendim, kendisi disiplinli, otoriter, asla taviz vermez bir karakterin sahibi olduğu için zaman zaman isyan eden Yeniçeri askerleri de kuzu gibi oldular. Bilebildiğim kadarıyla sadece Çaldıran seferine giderken böyle bir sıkıntı yaşadı. Bir isyan alameti gösterdi ordu. Yavuz çadırından çıktı. Öyle bir cümle söyledi ki o isyancı Yeniçeriler kuzuya döndü. Eğer dinü devlet uğrunda çıktığım bu sefere benimle gelmek istemiyorsanız